Merkez Bankası'nın tüm müdahalelerine rağmen yükselişini sürdüren dolarla ilgili korkutan uyarı geldi. Dolar alacaklar için kritik uyarılarda bulunan İslam Memiş, dolardan uzak durun diyerek farklı yatırım araçları önerdi. Peki elinde Türk lirası olanlar nereye yatırım yapmalı? Dolar yükselecek mi? İşte herkesin merak ettiği o değerlendirmeler. Geçen aylarda ekonomiye katkıda bulman için elindeki doları satan İslam Memiş, yol arkadaşlarım dediği yatırımcılara yeni bir yatırım tavsiyesi verdi. Eylül ayında Fed'in faiz kararıyla tırmanışa geçen dolar, 18,60 seviyelerine dayandı. Memiş, yükselen dolar kuruna ilişkin, uzak durun uyarısı yaptı. Ki önerisi var. Euro'ya dikkat çeken Memiş, ben dolardan uzak durmayı tercih ettiğimden dolayı tüm diğer enstrümanları ucuz buluyorum. Doların karşısındaki diğer enstrümanlar daha avantajlı. Euro doların altında kaldı. Euro dolara karşı ucuz kalmaya devam diyor. Bir kağıt paraya yatırım yapacaksam bunun adı dolar değil, euro ve sterlindir benim nazarımda. Dolardan uzak durmakta fayda var, değerlendirmesi yaptı. Son dönemde düşüş trendine giren altında hareketlilik sürüyor. Gram altın Türk lirası fiyatı son olarak 995-998 lira aralığında seyrediyor. Peki, gram altının geleceği ne olacak? Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, daha önce yaptığı değerlendirmede, bir haftalık süreç içinde yatırımcılar kararını vermeli demişti. Yatırım tavsiyesinde bulunmadığının altını çizen Memiş, dolara yatırım yapmaktan uzak durduğunu belirtti. Memiş, ben dolardan uzak durmayı tercih ettiğimden dolayı tüm diğer enstrümanları ucuz buluyorum. Doların karşısındaki diğer enstrümanlar daha avantajlı. Euro doların altında kaldı. Euro dolara karşı ucuz kalmaya devam diyor. Bir kağıt paraya yatırım yapacaksam bunun adı dolar değil, euro ve sterlindir benim nazarımda. Dolardan uzak durmakta fayda var, ifadelerini kullandı. Memiş, dünya piyasalarında son günlerde yaşanan gelişmelere değindi ve Ekim ayı öngörüsünü paylaştı. Memiş'e göre, dünya düzeninde sistematik değişimler olacağı için bu süreç çok serbest bırakılmayacak. Türkiye Gazetesi'nin aktardığına göre, altında bir sonraki atakları 1020, 1040 ve 1060 lira olarak göreceğiz. 1000 liranın altındaki sarkmalar kalıcı değil, değerlendirmesini yaptı.
Habere göre, altında düşüş sürecini yorumlayan Memiş, gram altın Türk lirası ekranlarda 980. 998 10.01 lira seviyesinde. Ekranlardaki rakamlara inanarak altın düştü diyenlere belirtmek isterim. Gümüş rasyodan kaynaklı altına kıyasla pozitif ayrıştı. Pozitif hareketlerine devam etti. Yukarı yönlü hareketlerini devam ettirecek. Gümüşün gram fiyatı serbest piyasalarda 12 lira seviyesinde. Kripto para piyasasında yatay seyir, satıcılı seyir devam ediyor. Düşüşlerin kalıcı olmayacağını düşünüyorum, sözlerini paylaştı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş gram altın ve dolar alım satımına yönelik çok kritik açıklamalarda bulunurken yatırımcıları da uyardı. Memiş, yatırımcılara dolardan uzak durma çağrısında bulundu. Gram altın içinde gelecekte olabilecek senaryoları yorumlayan Memiş, tarih verdi. Bu haftayı geride bırakıyoruz. Ekim ayının başlamasına bir hafta kaldı. Nasıl bir hazırlık yapmamız gerekiyor? Bu sorunun cevabını vermeye çalışacağım. Merkez Bankası 100 baz puanlık indirim yaptı, dolarda yukarı yönlü hareketler gördük. Uluslararası piyasalardaki değer artışını da gördük. 20 yılın zirvesinde olan bir dolar endeksi var. Ben dolardan uzak durmayı tercih ettiğimden dolayı tüm diğer enstrümanları ucuz buluyorum. Doların karşısındaki diğer enstrümanlar daha avantajlı. Euro doların altında kaldı. Euro dolara karşı ucuz kalmaya devam diyor. Bir kağıt paraya yatırım yapacaksam bunun adı dolar değil, euro ve sterlindir benim nazarımda. Dolardan uzak durmakta fayda var. Brent petrol 90 doların aşağısını kırdı. Petrol fiyatlarının gerilemesi iyi ancak dolar kuru yüksek diye pompa fiyatlarına yansımıyor. Ben gerilemenin devam edeceğini tahmin etmiyorum. Yılın son çeyreğinde petrol fiyatlarında yeniden 130-140 dolarları görebiliriz. Jeopolitik risklerde artış var. Fed faiz kararı sonrası 1658 doları test etti altının onsu. 1660-1680 dolar seviyesine sıkıştı. Bu kırılmazsa 1700 dolara kadar toparlanmanın mümkün olacağını tahmin ediyorum. Elimde dolar var soruları geliyor. Parite üzerinden işlemi tercih ettiğim için eline dolar geçen altının ons fiyatının düşük olduğunu düşünerek bunu %50 altın ve gümüş ile yatırımlarına yön verebilir. 20 yılın zirvesinde olan doları düşünün ve 13 ayın düşünde olan onsu düşünün.
Gram altın Türk lirası ekranlarda 980. 998 10.01 lira seviyesinde. Ekranlardaki rakamlara inanarak altın düştü diyenlere belirtmek isterim. Gümüş rasyodan kaynaklı altına kıyasla pozitif ayrıştı. Pozitif hareketlerine devam etti. Yukarı yönlü hareketlerini devam ettirecek. Gümüşün gram fiyatı serbest piyasalarda 12 lira seviyesinde. Ekim hazırlığına başlamamız lazım uyarılarım vardı. Fed'in faiz kararı konuşulsa da Putin'in açıklaması çok çok önemliydi. Seferberlik ilan etti, bunun yanında savaş riskini devam ettirecek açıklamalar yaptı. Nükleer dahil tüm silahlarımızı kullanırız diyor. Kışın onlar donacak algısı içinde. Jeopolitik riskler tırmanıyor. Putin'in açıklamaları oldukça önemli. Büyük bir savaşın hazırlığında olduğunu gözlemliyoruz. İran'da da bazı durumlar gerçekleşiyor. Sokak gösterileri büyüyebilir. Fed faiz artırımlarına devam etti ancak yılın son çeyreğinde 50 baz puan devamında 25 puan artırım yapar diye tahmin ediyorum. Yılın son çeyreği yılın ilk çeyreğine benzeyebilir. Nereye bakarsanız problem var. İyi bir gelişme var mı? Hayır. Sistematik şekilde dünya düzeni, değişim süreci sancılı geçeceği için bu süreci çok serbest bırakmayacaklar. Daha düşük faiz artırımı yapması dolar endeksinde gerileme gündeme getirecektir. Size dolar endeksinde 104, 105 geri çekilme olabilir, altın ons, gümüş ons hareketlilik olabilir uyarım vardı. Bir haftalık süreç içinde yatırımcılar kararını vermeli. KKM'de param var, boşa çıktı dolar alayım mı? Hayır. Şöyle bir hamle yapabilirsiniz, elimde Türk lirası var. Ben TL'yi altına çevirip KKM'den faiz getirisini alabilirim. Aradaki getiriyi cebime koyarım. Altın gramı yükselince aradaki farklı alacağımdan zararım olmuyor. KKM'de TL'de duranlar, eline yeni Türk lirası geçenler bu hamleleri değerlendirebilir. Dolara sıcak bakmıyorum. Dolar 20 yılın zirvesinde, Euro 20 yılın dip seviyesinde. Zirvedekini mi satın alırsın, diptekini mi satın alırsın? Buna karar vermeniz lazım. Ben alırım altınımı, KKM'ye koyarım, aylık getirimi alırım, altınım zaten altın olarak duruyor. Haliyle kaybım olmayacak.